Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar Mamak'tan herkese sevgiler. Şu vizörümüzü kapatalım. Bugün sadece aslında mikrofon ve kamera testi yapacaktım ama güzel yolları görünce dedim bir de vlog çekeyim, gece vlog. Zaten biraz da o yüzden bu kamerayı aldım. Ee, şu an işte kamera çekimleri, işte çözünürlükler, shutter'lar, I S O'lar, white balance ayarları, mikrofon ayarları falan. Bunlarla uğraşıyorum. Uzun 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 bir süredir yoktuk. Neredeydik anlatacağım. Ama önce şuradan bir kurtulalım. Şimdi bir ortalarda yoktuk. Kanala video atamadık. Saçma sapan videolar attık. Onlardan da telif yedik tabi. Bu arada neden çoğul konuşuyorum? Evet, e, YouTube'a tekrar döndüm. Yalnız değilim. Sertaç arkadaşımla birlikte yapacağız bu işi. Artık ortak olacağız. Beraber yürüteceğiz inşallah. E, şey, hayırlı olmasını diliyorum. Bismillah diyerek tekrardan başladık. Feleğin çemberinden geçtim arkadaşlar. Yani bir ara dizim kırılmıştı. Dizim kırıldıktan sonra zaten zorlanıyordum. Yani yalnız başına yapmak zaten bu işi zor. Kamerayı tak, çalıştır işi değil yani, bu işin bir kalitesi var arkadaşlar. Mikrofondur, işte video ayarlarıdır, kameradır. Uzunca bir süredir zaten kameram yoktu. İşte bir şeyler, bu ülkede de bir şeyleri almak için bir şeyleri satmanız gerekiyor. Ben de uzun süredir zaten motorum yoktu. Motosikletimi satmıştım, ekipmanlarımı satmıştım. Her türlü her şeyi sattım yani. Çünkü bir ev yapmam lazımdı. Evim yoktu, kirada oturuyordum. E, ve bu gençliğin zulmü bu devirde doğmak herhalde şey oldu. Ekonomi biliyorsunuz durumu. Birden patladı. O arada aslında motorumu satmayacaktım ama işte her şey bir anda fırlayınca, yani inşaat demir almak için motorumu sattım. M T yirmi beşimi. Çok komik bir fiyata satmıştım. elli dört bin liraya sattım o motoru. İçim acıya acıya ama çok iyi de birisine gitti İstanbul'a. Sıkıntı yok. E, yeniden döndük. Sahalardayız. Hızlı kurye kardeşim, kolay gelsin.
Arkadaşlar bu kurye arkadaşlara yol verin ya. Mo- motorcu da olsanız, araba araç da olsanız yol verin. Adamlar iş yapıyor ya bu soğukta. Gezmiyorlar yani sonuçta. Çalışıyor adam yani. Ekmek teknesi ya. Sonradan durumları toparladık biraz. İş güç iyi gidiyor. Bu arada YouTube'da tabii bize tokatını çaktı. Bu video yüklemediğimiz için falan. Ben e, değişik short videoları falan koyuyordum. Onlar da telif yedi. Kolay gelsin. Sonra kanalı para kazanmasını kapattılar. Onu tekrar açtırmaya çalışıyorum şu anda. Yani açılması için de video izlenmesi gerekiyor. Şu an ona uğraşıyoruz. Bakacağız. Motorum yoktu. Motor olarak N K dört yüz elli seçtik. C F Moto. Şu an için e, iyi. Şu an bin kırk sekiz kilometrede rodaj bakımını yaptırdım. Motor güzel. Sesi falan çok tatmin ediyor beni. Fazla basmıyorum şu aralar. bin iki bin kilometreye kadar falan e, çok devir çevirmeyeceğim. E, motora uzun süre kullanmayı düşündüğüm için. Şu an için sekiz bin devirlere kadar çıkıyorum. Hani top speed falan denemesi sonra belki yaparız. Çünkü top speed izleniyor. Kamera olarak da D J I Osmo Action beş Pro yeni çıktı. Yaklaşık bir ay oldu. Onu seçtim çünkü böyle geri çekim yaptığımız zaman GoPro yetersiz kalıyor. Insta üç yüz altmışın da Ice Pro vardı. O da güzel gece çekimi yapıyor ama bunu tercih ettim. Şimdilik deneme çekimleri dediğim gibi şu an hani video çöp de olabilir. Koyabiliriz. Bakacağız. Bakacağız. Kapı açılıyor. Oo, taksici dayımız. Şu virajı alalım mı? Basıyorum. Hop. Allah! Allahu Ekber. Dediğim gibi bir ev yaptırdım. Ondan sonra mali durumum çok kötü. Çünkü ev yaptırdığınız zaman belediyesinden askisine, askisinden işte enerji sasına alayı öpüyor abi. Her türlü öpüyor. Yani ben evi iki artı bir yaptırdım. iki artı bir eve yani beş yüz lira harcadıysam belediyeye ona buna ıvıra zıvıra harcadığım para yine beş yüz bin lira. Yani devlet her türlü vergiden, belediyeden, oradan buradan her türlü yolunu buluyor yani. Şu an Türkiye'de yapılacak en güzel iş hükümet olmak, hükümet. Vergi koymak, hükümet olmak. Öyle kardeş. Neyse ben sağa geçeyim. Sen rahatsız olma. Şuradan döneyim. Kırmızı yanıyor. Burası kırmızı yanıyor. Polis de var. Bir şey demiyor musunuz? Aga, aga siz ne yapıyorsunuz ya burada? Neyse. Motordan bahsediyordum değil mi? Motor güzel ya. Motor dört yüz elli N K bu arada e, işte son yıl sonu indirimleri, taksit seçenekleri falan çok olunca ben de yapıştırdım.
Yoksa o kadar bütçem yoktu. Ee, peşin fiyatına on iki taksit aldık. İnşallah kazasız belasız süreriz, kullanırız. Sesi çok güzel. Çift silindir. kırk yedi beygir kadar bir beygiri var galiba. Tam teknik detayları unuttum şu an açıkçası. Egzoz acayip güzel. Ekran, ekran müthiş. Biraz geç çalışıyor sadece. Ekran şöyle ayarlarına basabiliyor muyum? Tuş takımını da kapattım. Görmüyorum şu an. Bakayım. Heh. Şuradan mesela motor sıcaklığı falan görebiliyorsunuz. Aha, kırmızıda geçtim ya. Tüh. Motor sıcaklığı falan. Bluetooth falan da var. E, interkomunuzu bağlayabiliyorsunuz. Telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Hatta iki kişi hatta iki kişi iki interkom bağlayabiliyorsunuz. Yeşil yanıyor. Biz geçelim. Burası Kızılay. Kızılay, Kızılay. Kızılay, Kızılay, Kızılay. Sertaç'la böyle bir karar aldık. Beraber yürüteceğiz kanalı. Onda da P C X var bu arada. Adam yani üç dört tane R yirmi beş aldı, değiştirdi. Eski kasa, yeni kasa. En son P C X aldı. Mutluyum diyor. Yani ne, hangi motorla mutluysan o senin motorundur. En güzel motor sahip olduğun motordur. Adam yol verdi, basacağız. Ama buralar efsane çıkar kamerada. Bu, bu kameranın gece çekimi çok güzel arkadaşlar. Bunu tercih etmemin bir diğer sebebi de bu. Gece çekimleri özellikle efsane çıkıyor. Kanka ben sağdan gideyim, sen buradan git. Yolu da kaplamışsın, babanın yolu gibi. Taksicilere ayar alıyorum ya. Bak adam önüme kırıyor direkt, gördün mü? Çok güzel abi. Çok güzel bir memleket. Hiç sinyal çalışmıyor. Türkiye'ye gelen araçlarda sinyal kolu çalışmıyor arkadaşlar. Öyle bir özellik var. Atakule bu tarafta. Şöyle çevireyim. Atakule'miz! Atakule'miz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şu an ihtiyacımız var. Çünkü dediğim gibi kanal yani kötü durumda şu anda. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyoruz. Bay bay. Güle güle.